Bu kadar derinde savunulmayı beklemiyorduk açıkçası. Ee, büyük bir saygıyla, rakibimize büyük bir saygıyla konuşmalarıma devam ediyorum. Ee, sanırım golü yediğimiz on altıncı dakikaya kadar Beşiktaş'ın ciddi anlamda bizim rakip sahamızda topa dokunup veya bir pas organizasyonuna girdiğini hatırlamıyorum. İlk on beş dakika maça çok iyi e, başladık ve dominasyonla başladık. Duran toplar kazandık. E, rakibin ceza sahasına girişler yaptık. E, ama daha sonrasında maalesef duran toptan e, bir gol yedik. E, onun sonrasında yani söylemek istediğim şu, Beşiktaş sadece bir sıfırdan sonra değil, öyle anlaşılabilir ama sıfır sıfırdan bir sıfıra kadarki bölümde de bizi karşılamaya devam etti açıkçası. Ee, biraz kendimizi sorgulayacak olursak topun hızının yavaş kaldığını söyleyebilirim. Ama topu da hızlandırmak için e, toplu oyuncuya rakibin e, bir atak yapması, biz buna kendi aramızda hocalarla beraber atlaması gerekiyor ki biz onu bağlantı oyunlarıyla e, kırıp rakibin arkasına hatlarda veya e, hatlarda buluşmaya çalışmamız gerekiyordu. E, bunu istiyorduk açıkçası ama rakip hiç üzerimize gelmeyip neredeyse hareketsiz halde alanları iyi kapatarak özellikle o Gedson'un kayma hızları bizim blok aralarında veya hatlarda topla buluşmamızı engelledi. Topun hızı bu açıdan yavaş kaldı. Bunun farkındayız. Ee, ikinci yarı e, gerçekten e, oyunu tekrardan domine etmeye çalıştık. Çok kreatif değildik. E, ama e, maçı sonuna kadar istedik. E, yüzde yetmiş bir sanırım topa sahip olarak işte on dokuz şut atarak e, maçı bitirdik. Bizim için önemli olan pas mesafesinin kısalığı, yüzde seksen dokuz, yüzde doksanlara varan pas isabet oranında başarı bizim için önemli. E, açıkçası maçın sonlarına doğru kaybedersek çok üzüleceğimi düşünmeye başlamıştım. Beraberliğe de sevinmediğimizi söylemek isterim. Çünkü e, bu maçı e, kendi hedeflerimiz anlamında kazanmamız gerekiyordu. E, geldiğimiz noktayla başladığımız nokta arasındaki farkı bugün aslında taçlandırabilirdik. Bizim bugün oyuncularla yaptığımız konuşmada biz uçağı piste çıkardık. Artık uçağın kafasını havaya kaldırıp uçma zamanı diye konuşmuştuk. Oyuncuların bence ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Şimdi yedi tane final maçı var. Ee, ligin e, ilk beşine veya ilk dördüne e, konumlanıp e, Başakşehir'in her zaman genlerinde olan Avrupa'da e, mücadele etme hakkı kazanmak istiyoruz. Bizim için iyi olan e, topa sahip olma oyununda oyunu domine edebilme yeteneğimiz, işte Abdullah Hoca zamanından gelen, e, Okan Hoca ile şampiyon oldukları dönemde devam eden, e, domine eden oyun tarzına yavaş yavaş Başakşehir tekrardan e, kavuşuyor ama bu konuda da kendimizi geliştirmemiz gereken yer üçüncü bölgede e, hücum ederken daha keskin hücumlar, daha kararlı hücumlar, daha iyi birebirler, e, kısa ortalar, e, kaybettiğimiz anda çok kısa sürede topu kazanmaların sayısını arttırmamız gerekiyor.